Yabancı ülkelerde Türkiye üniversite eğitimi için oldukça popüler. Bugün Kiareş yanımızda. İran'dan geldi ve Türkiye'de üniversite okuyacak. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
YÖS sınavıyla Türkiye'de üniversite kazandın.
Evet.
Kaç puan aldın? Hangi bölümü okuyacaksın? Nerede okuyacaksın? Tanıyalım mı seni?
Hı hı. 100'den 100 puan aldım ve İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi'nde okuyacağım.
Hı? Önümüzdeki sene başlayacaksın.
Evet.
Daha okulun başlamadı, değil mi?
E,
Yani 100 puan aslında mükemmel bir başarı.
evet.
Yani 100 üzerinden 100 yaptın. Tebrikler. Nasıl hazırlandın YÖS sınavına?
Teşekkür ederim. YÖS sınavının için Puza Enstitü'ye gittik ve Ankara'da bir yıl çalıştım. Matematik, geometri ve IQ üzerinde çalıştık. Ve
Peki YÖS sınavı seni çok zorladı mı?
evet, tabii tıp bölümündeki rekabet çok olduğu için bazı zamanlarda daha çok okumamız gerek. Ama tabii çok aşırı derecede değil. Sadece sınava yaklaştığı zaman biraz yani daha ve bu zamanda günde 5-6 saat okudum.
Aslında sen bir senede yalayıp yutmuşsun diyebiliriz. Yani 100 puanı alacak kadar her şeyi çözmüşsün diyebiliriz.
Evet. Hı hı.
Peki Türkçeyi nasıl geliştirdin? Türkçe'ye daha az ağırlık verdiğini söylemiştin. Ne kadar bir süre geçti Türkçeyi öğrenmen için?
Türkçe öğrenmem için bir yıl Ankara'daydım ama tabii söylediğim gibi çok okumadım Ankara'da. Ama Bursa'ya gelirken 6 ay olmuş. Yani 6 aydır sadece Türkçe üzerinde çalışıyorum.
Yani 6 aylık Türkçe ile aslında sınavı da geçecek duruma geldin.
Evet.
Hı hı. Ki tıp fakültesini kazandın. 7 sene Türkiye'de okuyacaksın.
Evet.
Hı hı. Neden Türkiye'yi seçtin?
Türkiye'de eğitim ve öğretim sistemi daha kaliteli olarak Orta Asya'da ekonomi açısından da gelişmiş bir ülke olduğu için Türkiye'yi seçtim.
Peki Türkiye'ye kolay alışabildin mi? Ülke olarak, kültür olarak yabancılık çektin mi? Burada insanlar sana yardımcı oldu mu? Yani kendini yabancı hissettin mi? Nasıldı?
Tabii ilk geldiğimde aileden uzak durduğum için kendimi yabancı hissettim. Ama Türkiye'de millet çok misafirsever ve samimi bir ülke ve sevdim bunu. Ve kültür açısından da bizim ülkemizde İran olarak çok yakın. Onun için kendimi çok yabancı hissetmedim daha sonra.
Kiareş, buraya kadar geldin. Sorularımızı yanıtlamaya çalıştın. Teşekkür ederiz. Yani 100 puanla kazandın.
Rica ederim.
Ben tekrar tebrik ederim seni. Kolay bir şey olmadığını düşünüyorum.
Tabii evet, teşekkür ederim.
Türkiye'ye gelmek istiyorsanız, siz de Türkiye'de eğitim almak istiyorsanız, aklınıza takılan sorular varsa, bizim yanıtlamaya çalıştığımızdan daha fazlası varsa yorum olarak bırakabilirsiniz ya da info@yurtdisiegitim.net adresine mail gönderebilirsiniz. Biz de elimizden geldiği kadar yanıt vermeye çalışırız. Hoşça kalın.